I can play basketball.
Play. Bir daha yapalım.
I can play basketball.
Bir de Kaan.
I can speak English. I can speak English. I can speak English.
Ben cevap vermek istiyorum.
I want to answer.
Ben dokunmak istiyorum.
I want to touch.
Sen yüzmek istiyorsun.
You want to swim.
Peki bir şey daha soracağım size. Sizce İngilizce bilmek gerekli mi? Önemli bir şey mi sizce Can ya da Çağan Öner?
Evet.
Neden?
Evet.
Neden peki?
Çünkü öğrenemezsek öğretmenimiz üzülür.
Çok-
I can
Ben gelebilirim.
I can talk.
Ben
I can eat. Fly. I can fly. I can eat.
Can fly. I can fly.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben oynamayı bayılırım.
<laughs> Harika. Harikasın. Tamam.
Birazcık gösterir misin bize Çağan, nasıl oynuyorsun, ben merak ettim.
<laughs> Sandalyeden kalkmadan göster.
Ama sandalyeden kalkma, nasıl göreceksin? Böyle elinle göster bize.
Sandalyede oyna.
Böyle. <laughs> Bravo.
Süper. Can sen? Can sen?
Evet, bugün ne öğrendik? Evet, bugün ne öğrendik? Want kalıbını öğrendik. Hadi cümleler kuralım. Evet, Nil Hanım, ben İngilizce konuşmak istiyorum.
I want to speak English.
Bravo Nil.
I want to go.
Bravo Batu. Evet Bilgekan, sen ben süt içmek istiyorum de bakalım.
I want to drink.
Harikasınız. Bravo.
Söyle bakalım, ben uyumak istiyorum.
I want to sleep.
Bravo. Peki bu kartımızı hatırladın mı?
Eat.
Peki şimdi bana de ki markete gittin sen. Sen markete gitmeyi seviyor muydun?
Evet.
Marketten en çok ne almayı seviyorsun?
Dondurma.
Dondurma, bir de
Ice. Bir de çikolata.
çikolata. Şimdi bana diyebilir misin? Ben çikolata yiyebilirim.
I can eat chocolate.
Bravo. Çikolata yedikten sonra ne oldu? Susadın mı?
Evet.
Evet, şimdi bana de ki ben su içebilirim der misin?
İyi akşamlar, merhabalar bir canlı yayından daha. Bu akşamki konuklarımız Görkem öğretmenimiz, merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar hocam.
Ebrar ve Tatlış Samet, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Görkem hocamız OZZY İngilizce'de eğitim danışmanı. Kendisi Ebrar ve Samet'e ders veriyor online olarak. Ebrar ve Samet farklı şehirlerde yaşıyorlar.
Evet,
Farklı grupta ders alıyorlar ikisi de, değil mi?
Evet.
evet hocam.
Hadi biraz onları ben bir tanımak için birkaç soru sorayım. Sonra onlar bize çok güzel videolar hazırlamışlar Görkem Hocam, biliyor musunuz?
Wow, süper.
Evet, o videoları izleyeceğiz.
<laughs>
Sonra da devam edeceğiz sohbetimize.
Evet.
Efendim Samet, <laughs> söyle. <laughs> Merhaba Samet. Samet'ciğim sen kaç yaşındasın oğlum?
6.
6 yaşındasın. Çok güzel. Hangi şehirde yaşıyorsun?
Giresun.
Giresun'da yaşıyorsun. Harika, Karadeniz'desin. Süper. Peki okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Gedikkaya Okulu'na gidiyorum.
Tamam.
Sınıfım birinci 1C.
1C sınıfına gidiyorsun. Okuma yazmayı öğreniyorsunuz siz şu an, değil mi?
Ben I'dayım ama geçmediğim harfleri okuyorum.
Tamam, süpermiş. Samet'ciğim, buradan arkadaşlarına merhaba demek istersen diyebilirsin bu arada.
Merhaba.
<laughs> Tamam, süper. Samet'i daha detaylı tanıyacağız. Sıra Ebrar'da. Ebrar'cığım.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Sen kaç yaşındasın?
5.
Sen 5 yaşındasın. Okula gidiyorsun, değil mi?
Evet.
Hangi okula gidiyorsun?
Kreşe.
Neşe okuluna gidiyorsun. Sen de mi birinci sınıfsın?
Kreşe, kreşe.
Neşe kreşine gidiyorsun. Tamam. Peki hangi şehirde yaşıyorsun Ebrar?
Kocaeli Körfez.
Kocaeli Körfez'de yaşıyorsun. Tamam, süper. Şimdi sizi kısaca bir tanıdık. Şimdi bir videonuzu da izleyelim bizim için. Neler hazırladınız bir bakayım. Tamam mı? Ekran başındakiler de izlesinler.
Merak ediyorum şu an.
Bakalım, tanıyalım Samet ve Ebrar'ı biraz daha yakından. Şimdi videomuz geliyor. Harika. İzledim videolarınızı, çok güzel olmuş. Bayıldım bayıldım. Teşekkür ederim. Deniz kenarında çekmiş değil mi Ebrar? Sametçim orada kocaman bir Giresun yazısının önünde bize poz vermiş. Harika, bayıldım.
Evet, müthiş.
Bayıldım size. Şimdi
Bir görünüm
<laughs> Şimdi Görkem Hocam, size birkaç soru soracağım Ebrar ve Samet'le alakalı.
Tabii ki hocam, buyurun.
Ebrar ne kadar süredir OZZY İngilizce eğitim sistemiyle ders alıyor bizden, eğitim alıyor?
5 ay bitmek üzere hocam.
4-5 ay, tamam, süper. Samet?
Hı hı. O da 6'ya gidecek. 6. ayda.
6 ay. Aa, süper. Tamam, peki yani şu anda ne seviyedeler? Yaşları küçük, duyduk, 5 ve 6 yaşındalar. Hangi kalıplarla konuşabiliyorlar, neler yapabiliyorlar?
<laughs> Evet. Şöyle söyleyeyim hocam, yani bayağı bir ilerlediler. İşte mesela Samet şu an hani was were yapabiliyor hikayesi, geçmiş zaman hikayesi ilgili cümleler kurabiliyor.
Hı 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 hı.
Ebrar ise şu an bağlaçlarda, edatlarda onlarla ilgili cümleler kurabiliyor rahatlıkla. Öyle yani o şekilde. İşte mesela nasıl öğretiyoruz? İşte dil konusu diyelim, gelecek zaman. Şu şekilde işte <laughs> I diyoruz. Bir ben önce böyle işte özneyi öğretiyoruz.
Hı hı.
Daha sonra işte hareket will şeklinde will.
Benim sesim hiç gitmiyor şu an.
Ondan sonra ben gideceğim derken işte go fiilimiz bu şekilde dil konusuyla böylelikle kurmuş oluyorlar.
Sesim gitmiyor. Benim sesim gitmiyor.
Örneğin Samet'ciğim ben gideceğim. Söyleyelim bakalım. Nasıl diyorduk? Ben gideceğim.
I will go.
Very nice. Ebrar'cığım ben koşacağım.
I will run.
Very nice. Bu şekilde hocam seri bir şekilde öğrenmiş oluyorlar.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Bayıldım. Birkaç siz o zaman baş başa bırakayım. Biraz sohbet edin. Hem biraz konuşun. Neler öğrendiler bir bakalım.
Bir tanışma faslımız olsun öncelikle.
Tabii buyurun, nasıl isterseniz size bırakıyorum.
Öyle bir speaking yapalım.
Tamam.
Tamam hocam. Ebrar'cığım, what is your name? What is your name? Firstly.
My name is Ebrar Mina.
Ebrar Mina, very nice. How are you, Ebrar?
How are you?
Very nice.
How are you?
And you?
I am fine, thanks. How old are you, Ebrar? How old are you?
I am 5 years old.
You are 5 years old. Okay. What do you want to be? What do you want?
I want to be a teacher.
Oh, teacher. <laughs> Very well.
You want to be a teacher. <laughs> Very well.
It's very well.
Okay, thank you so much. Nice to meet you, Ebrar. <laughs> And Samit.
Samet.
What is your name? Samit. <laughs> Samet'ciğim, are you okay? What is your name?
My name is Samet.
Very nice, Samet. How are you, Samet? How are you?
Very nice, and you?
I am fine. <laughs> Thanks. Okay, how old are you? Samet, how old are you?
I am from Giresun.
Aa, Giresun ama how old are you?
How old are you? Kaç yaşında?
5, 6.
I am 6 years old.
Okay.
Very nice. Okay, where are you from?
Okay, çok güzel.
Where are you from? You are from?
Samet, where are you from?
I am from Giresun.
Heh.
Giresun. You are from Giresun. Okay, Samet. Nice to meet you. Thank you so much.
Teşekkür ederiz. Şimdi ben
Çok teşekkür ederim.
Ebrar Bağlaçlar'da dediniz galiba, değil mi? Birkaç bu örnek duyabilir miyiz peki?
Evet hocam. Tabii ki Ebrar'cığım, mesela nasıl bir cümle kursak? Ben kardeşimle birlikte kitap okumak istiyorum. Erkek kardeşimle birlikte kitap okumak istiyorum.
I want to read a book with my brother.
<laughs> Aferin sana.
Aferin kızıma.
Ebrar, aferin. Bir daha yapabilir misin?
Hocam.
Yapalım mı birlikte?
Again.
Hadi yapalım Ebrar.
Yes.
I want to read a book with my brother.
Harikasın. Aferin sana. Aferin sana.
Aferin kızıma.
Süper, bayıldım. <laughs> Samet, bir tane de Samet'e soralım.
Hocam. Evet, bir tane de Samet'e soralım. Samet'ciğim, sen de bize şöyle söyle. Ben İstanbul'a gidiyordum.
Ben İstanbul'a gidiyordum.
I
Hı hı.
was
Aferin sana. I was.
go to Istanbul.
Hı hı. I was going to.
Istanbul.
Aferin sana. Hadi en baştan bir daha yapabilir misin? Ben net duyamadım seni.
Hadi bir daha yapalım.
Kulaklığımla ilgili bir problem vardı muhtemelen. Baştan yapalım mı? Hadi yapalım. Yapmayalım mı? Ben hareketlerini yapayım.
Oo.
Sen de benimle birlikte yap. Olur mu?
Hadi bakalım.
Hadi yapalım. I was Going
Going
to
to
İstanbul.
Istanbul.
Süper. Görkem öğretmenim, bir kere de siz yapın isterseniz. Ekran başındakiler de not olarak görsünler.
Tabii ki. Evet. Sametciğim. I was going to İstanbul.
Süper. Süper. Peki Görkem öğretmenim, hani derslerde nasıl ders işliyorsunuz? Kaç kişilik gruplar? Öğretmeye şimdi can kalıbıyla başlıyorsunuz diye biliyorum. Direkt cümle kurmaya başlıyor çocuklar, değil mi?
Direkt can'le zaten cümle kurmuş oluyorlar.
Hı hı.
İşte şu şekilde zaten can hareketi. Direkt I diyoruz can. Daha sonra zaten fiillerle beraber işte örneğin ben gidebilirim.
Hı hı.
I can go. Ben koşabilirim. I can run şeklinde direkt seri bir şekilde cümle kurmaya zaten başlıyorlar.
Hı hı.
Zaten eğitimimiz devam ediyor.
Hı.
Kalıplar da bittikten sonra her türlü bağlaçlar beraberinde. Öyle öyle saatlere kadar listening ki kesinlikle speakingler bu şekilde devam ediyor yani.
Speaking'ler. Hı hı. Anladım. Peki örnek bir konu işleyelim mi birlikte? Want konusu olabilir.
Olur hocam, işleyelim.
Want konusu olabilir. Want istemek, çünkü biliyorsunuz İngilizcenin büyük bir kısmını kapsıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
İstiyoruz. Değil mi? Bir şeyler istiyoruz sürekli.
Evet.
İçmek istiyoruz, yemek istiyoruz, gezmek istiyoruz.
İstiyoruz, aynen sürekli.
Evet. Buyurun, want'la başlayalım.
Kesinlikle. Evet, hadi başlayalım. Evet, nasıl söylüyorduk want'ı? Öncelikle istiyorum diyelim. One, two. One, two. Bu şekilde.
Hı hı.
Önce yaptık kalayım. Mesela ben istiyorum. I want to.
Ne istiyorum ama? Ne istiyorum?
Ben koşmak istiyorum diyelim. Run. Run.
Güzel.
I want to run. Ben koşmak istiyorum. Bu şekilde çoğaltabiliriz örneklerimizi. Mesela sen koşmak istiyorsun. You want to run.
Süper. Öğrencilerimiz yapsın mı bir de bizden sonra?
Evet. Yapsınlar tabii ki, yapsınlar.
Tamam. Fiil, fiil.
Soralım hocam.
Ben bir tane fiil sorabilir miyim?
Evet, siz hocam. İyi tabii, buyurun.
İzniniz olur mu? <laughs> Çok istedim, çok heveslendim.
Tabii ki hocam, ne demek? Ne demek?
<laughs> Tamam.
Buyurun hocam.
Ebrar çok mu parlıyor? Parlıyor mu?
İyi hocam, şu
Ride a bike.
Birazcık parlıyor.
an.
Ha.
Wow, ride a bike.
Ride a bike.
Ride a bike. Güzel, tamam. Ben bisiklete binmek istiyorum.
I want to ride a bike.
Güzel. I want to ride a bike. Güzel. Bir tane de Samet'e göstereceğim ama benim ekranım çok parlıyor. Siz gösterebilir misiniz Görkem öğretmenim? İstediğiniz bir fiil ya da Samet'in istediği bir fiil de olabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Benim için fark etmez. Var mı sevdiğin?
Samet, var mı istediğin bir fiil?
Var.
Sametciğim.
Hangisi?
Which one? Hangisi?
İzlemek.
Wow, watch.
Güzel. Söyle.
Okay.
Söyle bakalım.
Evet. Ben televizyon izlemek istiyorum.
O erkek şimdi televizyon izliyor.
Very nice.
Şimdi, şimdiki zamana geç. Olur tamam.
Şimdiki zaman yapacağız.
Tamam olur olur.
Hadi bakalım.
Hadi yapalım.
Hadi bakalım oğlum.
He is
Hı hı. İzlemek. Hı hı.
watching
TV.
TV
Şimdi.
now.
Aferin sana. Harikasın. Hadi bir daha yapalım mı?
Aferin.
Hadi bir daha yapalım.
Süper. Hadi tekrar yapalım.
O erkek şimdi televizyon izliyor. Hadi bakalım Samet.
Tamam.
O erkek. Heh.
He is
Hı hı.
watching
Hı hı. TV.
TV
Now.
TV.
now.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Now. Aferin.
Aferin.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, süpersiniz.
Sametciğim, harikaydı.
Görkem öğretmenim, biraz sohbet edelim Samet ve Ebrar Mina'yla. Mesela hobileri ne?
Olur. Edelim hocam.
Boş zamanlarında ne yapmaktan hoşlanıyorlar? Nelerle ilgileniyorlar? Birazcık sohbet edelim, buyurun.
Evet. Sohbet edelim. Samet'in böyle belgesellere, hayvanlara büyük ilgisi olduğunu biliyorum.
Evet, dinleyelim Samet.
Değil mi Samet'ciğim?
Ne seviyorsun?
Ben boş zamanlarımda film çizgi filmi, belgesel veya canavar çizgi filmi izliyorum.
Peki en sevdiğin hangisi? Yani senin ilgini en çok çeken hangisi?
Hmm.
Belgesel. Tabii belgesel.
Belgesel. Hangi belgesel? Hayvan belgeseli mi mesela?
Olumlu bak. Belgesel. Hani şu bakıyoruz ya Afrika'ya.
Afrika'ya bakıyoruz. Sen o zaman hayvanları çok seviyorsun, doğru mu anladım?
Hı.
Peki en sevdiğin hayvan, favori hayvanın?
Afrika. Favori hayvanı.
Hı,
Onu söylemek asıl kolay.
kolay mı? Söyle bakalım.
Hangisi peki?
Dinozor
<laughs> Dinozor. Peki dinozorlar var mı günümüzde şu anda?
Dinozor.
var.
Var. Şu anda yaşıyorlar mı? Nerede yaşıyorlar?
Hı hı.
<laughs>
Bizden gizlenerek yaşıyor.
Ya neden?
Hmm.
Neden? İnsanları sevmiyorlar mı?
Hatta ben de hayır.
Şehirler onlara göre değil ki.
Dünya mı onlara göre değil?
Hmm.
Evet, küresel ısınma var mesela.
<laughs> Ay seni yerim. Yanaklarını sıkıştırırım senin.
Sadece bir hayvan mı yaşıyor? Size ipucunu vereyim. Uzun tüyleri var.
Söyle.
Hindistan cevizi kabuğu rengi ve kestane rengi arası.
Bu senin favori hayvanın mı?
Uzun tüyleri var.
Diğer favori.
Çok büyük. Kuzey Kutbu, Güney Kutbu.
Ayı.
Hayır, Kuzey Kutbu, Güney Kutbu,
Ay Güney Kutbu duymadım pardon. Hangi hayvan?
Sibirya ve Rusya adında en soğuk olan dört ülkede yaşıyor.
Görkem öğretmenim bir fikriniz var mı? Ebrar bir fikrin var mı?
Benim şu an bir oluşturamadım ama.
<laughs> Bende de yok.
Değil.
Samet hangi hayvan?
Var.
Ha Ebrar'ın var galiba bir bakalım.
Güllü mamut.
Evet Ebrar.
Güllü mamut.
Öğretmenim en soğuk dediği için penguen olabilir.
Penguen olabilir diye düşündü en soğuk yerlerde. Doğru soğuk yerlerde yaşıyor. Neymiş Samet bir daha söyler misin?
Yani evet.
Güllü mamut.
Mamut.
Mahmut.
Tamam güzel.
Oo, süper.
<laughs> Okey teşekkür ederiz. Süpersin Samet.
Teşekkür ederiz Sametciğim.
Teşekkür ederim. Çok faydalı bilgiler öğrendim bugün. Ebrar Mina, senin favori hayvanın hangisi ya da boş zamanlarında en çok ne yapmaktan hoşlanıyorsun?
Kesinlikle. What's your favorite thing?
Boş zamanında İngilizce çalışmaktan hoşlanıyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Çok iyi.
Çok tatlısın. Peki nasıl çalışıyorsun İngilizceyi? OZZY setiyle mi çalışıyorsun yoksa video mu izliyorsun? Abin var senin bildiğim kadarıyla pratik mi yapıyorsunuz? Nasıl çalışıyorsun?
Hem özel kartlarından yapıyorum hem de yazarak kendi okuyarak.
Hem yazıyorsun hem okuyorsun. Neden? Çünkü İngilizce hem yazarak hem okuyarak hem dinleyerek hem de konuşarak öğrenilir, değil mi?
Öğretmenim bir de özel kartlarından oluşturuyorum.
OZZY kartlarından kelime mi oluşturuyor, cümle mi
Aferin sana.
Evet.
oluşturuyorsun? Ne yapıyorsun mesela bize biraz anlatır mısın?
Evet.
Mesela önce I kartını koyuyorsun.
Sabah yaptım.
Nasıl yapıyorsun? Önce I kartını koyuyorsun.
You'yu koydum ilk.
Hı hı.
İlk you'yu koydum.
You'yu koydun, tamam.
Sonra want'ı koydum.
Hmm.
Sonra da sell'i koydum.
You want to sell dedin.
Sen satmak, evet.
Aa, süper. Ne demek?
Sen satmak istiyorsun.
Aferin sana, harikasın. Teşekkür ederim.
Harikasın.
Peki sen öğretmen olmak istediğini söyledin. İngilizce öğretmeni mi olmak istiyorsun yoksa? Gerçekten nasıl tahmin ettim?
Oh my God.
<laughs> Nasıl tahmin ettim?
Aa, evet hocam gerçekten.
Ya harika.
Büyük bir ilgisi var hocam. Harika.
Harikasınız ya, bayıldım.
Evet.
Samet, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? What do you want to be?
Bilim insanı.
Bilim insanı. Süper zaten. Belli ki <laughs> verdiği bilgilerden.
Kesinlikle. <laughs> Aynen.
Samet, bir soru soracağım. Volkanik patlamalar hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi küresel ısınma dediğin için soruyorum bunu. Volkanik patlamalar.
Mesela küresel ısınma şey yapıyor. Küresel ısınma doğayı tehlikeye sokuyor ve dünyadaki nesli tükenmiş tutana boğa yılanını geri getirme ihtimali var.
Hangi yılanı? Çok korkarım yılandan.
Titanoboa yılanı nesli tükendi. Onu geri getirme ihtimali var küresel ısınma.
Oh my God.
Gerçekten mi?
Öyle.
<laughs>
Peki nerede yaşayacak?
Çünkü ne de olsa sıcak.
Tam nerede yaşayacak bu yılan?
Amazing.
Bize uzak bir yerde olur umarım. Nerede o?
Ormanlarda yaşayacak ama bu iklim değişikliği hayvanları da sonra büyütecek ve titanın bu kendi kalın ve ince hayvanları yemeye başlayacak.
Ha tamam. Eyvah. Dünya tamamen değişecek diyorsun öyle mi?
Bir de şey olacak, değil mi?
Ne olacak?
Yılanlar genellikle nem, videoyu değiştirmekleri soğuk veya nemli, küresel ısınmanın fazla olduğu yerler, insanlar veya petrol gibi şeylerden uzak duruyor.
Tamam. Hı hı. Anladım. Tamam, doğru. Çok güzel bir mesaj verdin şu anda.
Ben şehirlerimize girmez.
Kesinlikle.
Elektrikli tel kullanabiliriz.
Peki.
Ama köylerdeki evlere girebilir.
Tamam. Bunun için özel bir yayın yapalım seninle, tamam mı Samet?
Bence de yapalım hocam.
Küresel ısınmaya karşı nasıl önlem alabiliriz? Bununla ilgili yayın yapalım, konuşalım, tamam mı?
Tamam.
Ve bizi neler bekliyor?
Tamam. Tamam.
Evet.
Bayıldım.
<laughs> Kesinlikle.
Süper. Şimdi çok teşekkür ediyorum yine bize vakit ayırdığınız için. Ebrar, Samet harikaydınız. Çok teşekkür ederim. Görkem Hocam size de çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim hocam.
Ben yayının en başında söylemeyi unuttuğum bir
Rica ederim.
Öğretmenim,
şeyi söyleyeceğim. Efendim Ebrar?
Buyurun hocam.
selam söyleyebilir miyim?
<laughs> Söyle, dur selamımız var bir dakika söyle.
Söyle bakalım. Evet, söyle bakalım.
İzleyen teyzelerime, yengelerime selamlar.
Öpücük gönder bir de buradan. Öpücük gönder.
Hadi bakalım.
<laughs> Samet, senin selam söyleyeceğin biri var mı?
Var mı Samet?
Kime söylesem?
Birine söylese öbürü kırılır şimdi. Kime söylesin çocuk?
Ha?
Genel, genel.
Düşün bakalım sen. Sonra söyle.
Söyleyeceğim bir şey yok.
Tamam, söyleyeceğim bir şey yok. Tamam.
Tamam.
Ben yayının başında söylemeyi unuttum yine. Kanalımıza abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın.
Tabii hocam.
Yayınlara nasıl ulaşabileceğinizi soruyorsunuz genelde. Eğer kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız canlı yayın başladığı anda size bildirim gelecektir cep telefonunuza. Direkt olarak tıklayıp yayına ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Yayınımıza çocuğunuz katılabilir. Bizi ekran başında izleyen herhangi bir çocuk katılabilir.
Kesinlikle.
Bunun için ilerleyen zamanlarda bir Instagram'da bir post paylaşacağız. Bu postun altına tabii ki birkaç gereklilik olacak yapmanız gereken. <laughs> Bunları yerine getiren öğrenciler arasından seçim yapacağız. Bilginiz olsun. Yayınımıza siz de katılabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.
You.
See you.
Hoşça kalın.